Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi sırada çocuk hematoloji ve onkoloji uzmanı Profesör Doktor Barış Malbora. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz.
Sağ olun, çok çok teşekkürler.
Sağ olun.
İlk soruyla hemen başlıyorum hocam.
Tabii.
Kök hücre nedir?
Kök hücre aslında bütün organlarımızda bulunan hücrelerin yapımını, çoğalmasını sağlayan, olgunlaşmasını sağlayan temel hücrelerimizdir. Bugünkü konuşacağımız konu tabii ki kemik iliği menşeli olduğu için, yani kan hücreleriyle ilişkili olduğu için biz kan hücreleri kaynaklı kök hücreleri konuşacağız.
Evet. Peki hocam şimdi kemik iliği demişken kemik iliği nedir?
Vücudumuzdaki kan hücrelerinin fabrikasıdır. Açacak olursak özellikle uzun kemiklerimizde, el, ayak, kol gibi kemiklerimizde, uzun kemiklerimizin içerisinde bulunan kan hücreleri üreten fabrikamızdır. Burada kan pulcukları, yani herhangi bir yerimiz kanadığı zaman kanımızı durduran hücrelerimiz, kırmızı küreleri, al yuvarlarımız ki bu da oksijen taşıyan, dokularımızda oksijen taşıyan hücrelerimizdir. Bir de vücudumuzun askerleri olan lökositler, diğer ismiyle beyaz küre, akyuvar olarak isimlendirdiğimiz hücrelerdir. Bunların yapıldığı yerdir kemik iliği.
Peki Barış Hocam çok bahsediliyor, kamu spotlarında da çok bahsediliyor. Bağış yapılmamızı öneriyor. Kimler kök hücre bağışında bulunabilir?
Kök hücre nakli veya kemik iliği nakli bağışçısı olabilmek için yaş sınırımız vardır öncelikle. 18 ila 50 yaş sınırı içerisinde olan sağlıklı her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı rahatlıkla kök hücre bağışçısı olabilir. Orada dolduracağı bir anket ve basit bir sağlık kontrolü sonrası 3 tüp kan vermesi yeterlidir.
Evet. Peki hocam kemik iliği ve kök hücre nakli kimlere yapılır?
Bu çok geniş bir konu. Özellikle çocuklar üzerinden gidecek olursak naklin yaklaşık yarısı, %50'si lösemili çocuklarımıza yapılıyor. Bu kan kanseri olarak da isimlendirilen, ilik kanseri olarak da isimlendirilen hastalıktır. Bundan sonra en sıklıkla yaptığımız hemoglobinopati dediğimiz, özellikle talasemi, orak hücreli anemi olarak isimlendirdiğimiz kanın yapılıp vücutta aşırı yıkımıyla giden doğumsal bir hastalıktır. Akdeniz bölgesinde çok olur. Dolayısıyla ismi de Akdeniz anemisidir bu hastalığın. İkinci en sıklıkla yaptığımız hastalık grubu ise budur. Ama bunun dışında doğumsal bağışıklık yetmezliklerinde, doğumsal metabolik hastalıklarda ve hatta organ kanserlerinde otolog nakil olarak isimlendirdiğimiz yüksek riskli veya nüksetmiş seçili kanserlerde de kemik iliği nakli başarıyla yapıyoruz.
Evet, birçok alanda başarılı o zaman.
Evet. Evet.
Hocam ben çok merak ettiğim bir şeyi sormak istiyorum da izleyicilerimiz de merak ediyor muhtemelen. Bu kemik iliği verilirken direkt kemiğin içinden mi alıyoruz yoksa kandan alıp böyle bir şeyi herhangi bir işlemden geçirip öyle mi veriyoruz?
Harika bir soru. Kök hücre kaynağımız 3 bölgedir. Buradan başlamak gerekiyor. Birincisi bebek doğduğu zaman kordon kanından elde edilen kök hücre. Bunu da kullanıyoruz. Kullanımı sınırlıdır ama kesinlikle kullanım yeri vardır. Gerekirse açarız bu konuyu. Diğeri adı gibi kemik iliğinden kök hücreleri elde etmektir. Burada da ameliyathane koşullarında donörümüzü yani vericimizi tamamen uyutup genel anestezi altında iki hekim karşılıklı olarak geçip özel iğnelerle kök hücrelerin toplandığı bir işlemdir. Bir diğeri ise sizin de söylediğiniz gibi çevrel kanımızda, yani damarlarımızda da çok az miktarda da olsa kök hücrelerimiz dolaşır. Ama bunun prosedürü biraz daha farklıdır. Çevrel kanımızda kök hücreleri arttırmak için toplama gününden yaklaşık 5 gün önce özel büyüme hormonu demek çok doğru olmayabilir. Büyüme aşısı diyelim. Çeşitli ilaçlarla vericinin kanında kök hücrelerini arttırarak yaptığımız toplamadır. Dolayısıyla 3 çeşit kök hücre toplama yöntemimiz vardır.
Bu şekilde alabiliyoruz.
Biz bunu hastalığa göre, hastaya göre, bazen donörün tercihine göre seçmek durumunda kalıyoruz.
Peki kemik iliği kök hücre vermek zararlı mıdır?
Kemik iliği kök hücre vermek zararlı değildir. Vericiye herhangi bir zararı yoktur. Tabii ki yapılan işleme bağlı olarak ufak tefek sancılar, sıkıntılar olabilir. Örneğin kemik iliğinden alınan bir kök hücrede bir gün öncesinden aç kalıp donörün sabahı ameliyathane koşullarında kemik iliğini ağrısız bir şekilde topluyoruz. Ondan sonra tabii ki iğnenin girdiği yerde bir ağrı hissi olacaktır. Onun için basit ağrı kesicilerle
Sadece işlem esnasında hissiyat vardır. Sonrasında bir şeyi yok.
işlemden sonra demek daha doğru olabilir.
Sonrasında.
Çünkü işlem esnasında tamamıyla uyuyor. Daha sonraki süreçte ağrıyla boğuşabilir. Çevrel kandan elde ettiğimiz kök hücrede ise bazen eğer vericinin damarları uygun değilse geçici kateter dediğimiz daha büyük damar yoluna ihtiyaç duyduğumuz durumlarda bir günlük, yani işlemin olduğu gün kateter takıyoruz. Toplama işleminden sonra hastayı aynı gün evine taburcu edebiliyoruz.
Ama sonrasında verici kişinin hiç sağlığında bir etkisi olmuyor değil mi? Bir zararı olmuyor.
Hayır, eğer kemik iliğinden topladıysak ve donörle alıcı arasında kilo farkı yoksa, yani hacmen yüksek miktarda toplamamız gerekirse vericiye bir ünite kırmızı kan vermemiz gerekebilir. Bunu da belirtmek isterim.
Evet. Bunu özellikle sordum çünkü hani böyle verici durumdayken insanlar bir korkabiliyor.
Tabii, tabii.
Acaba bana da bir şey olacak mı sonrasında diye. O yüzden böyle açıklamanızı istemiştim.
Şu ana kadar yüzlerce nakil yaptım.
Evet.
Herhangi bir problem yaşayan, ciddi bir problem yaşayan vericimiz olmadı.
Hı hı. Olmuyor. Hı hı.
Bunu sevinçle dile getirmek isterim.
Evet. Çok çok
Aslında bir kısmına cevap verdiniz hocam ama kemik iliğin nakli nasıl yapılır? Yani bunun bir taşıma koşulları var mı? Onlarla ilgili biraz bahsedebilirsek.
Tabii burada bir donörü ilgilendiren kısım var. Yani vericiyi ilgilendiren kısım var. Bir de hastayı. Aslında burada birazcık belki hastadan bahsetmek gerekir. Hastaya kemik iliği nakli yapmadan önce biz her hastaya, hasta kanser olmasa dahi, lösemi olmasa dahi kemoterapi veriyoruz. Burada kafalar birazcık karışıyor. Efendim bizim hastamız kanser değil, niçin kemoterapi veriyoruz? Bunu basit bir şekilde şu şekilde anlatabilirim. Hastalarıma da aydınlatılmış onam sırasında anlattığım yoldur bu. Hastayı verimli bir toprak olarak düşünün lütfen. Verimli bir toprak. O toprakta yabani otlar çıkmış. Yani bunu lösemi ise lösemi hücreleri olarak düşünelim. Talasemi ise, Akdeniz anemisi ise o iyi çalışmayan hücreler olarak düşünelim. Bizim vermiş olduğumuz kemoterapiyle, bazen radyoterapi de ekliyoruz, onu da eklemekte fayda var. Biz o yabani otları ortadan kaldırıyoruz. Yani kötü hücreleri, iyi çalışmayan hücreleri ortadan kaldırıyoruz. Daha sonra o verimli toprağa sağlıklı tohum ekelim diye. Bunun karşılığı da vericiden aldığımız sağlıklı kök hücrelerdir. Bunu ekiyoruz. Bunu ektikten sonra bir tarlaya yeni bir tohum ektiğimiz zaman herhangi bir şey görmeyiz haliyle. Bunun için belirli bir zamana ihtiyacımız var. Biz buna tıp dilinde engrafman diyoruz. Yani tohumun filizlenmesi olarak düşünelim. Özellikle nakil gününden bu tohumun filizlenmeye ihtiyaç olduğu süre çerçevesinde hastaların en çok zorlandığı dönem olarak nitelendiriyoruz. Çünkü bu dönemde kemik iliği çalışmadığı için, başta da konuştuğumuz gibi pıhtılaşma pulcukları olmadığı için kanamaya yatkın oluyor hastalarımız. Dışarıdan trombosit vermemiz gerekiyor. Hakeza kırmızı küreleri düşük oluyor. Onu dışarıdan vermemiz gerekiyor. Beyaz küreleri düşük oluyor. Ateş, enfeksiyon gibi sorunlarla boğuşuyorlar bu dönemde. Bunun için de damardan antibiyotikler vesaire vermemiz gerekiyor. Yani naklin en zor günleri de özellikle nakilden sonraki ilk 3-4 haftalık dönemdir diyebiliriz.
Reaksiyon olabiliyor değil mi hocam?
Kesinlikle.
Peki uygun bir verici bulunamazsa, akrabalarında bir uyum sağlayan donör yoksa o zaman ne yapıyorsunuz hocam?
Öncelikle şundan bahsetmek gerekiyor. Aile içinden donör bulabilme şansımız ortalama %25 civarında. Akraba evliliğinin tek yaradığı yer burasıdır diye latife de yapmak istiyorum. Çünkü eğer akraba evliliği olursa genetik havuz dar olduğu için %30-35'lere çıkıyor bu şansımız aile içerisinden uygun donör bulabilmek için. Eğer bu da yoksa bu sefer biz bankalardan tarama yapıyoruz. Yani biz sağlıklı vericilerden, Türkkök ismi de az önce de bahsettiğim Kızılay'ın çok güzide bir kurumu vardır ve çok etkin çalışır. Onun da bu havuzda yeri vardır. Yaklaşık dünyada 42 milyona yakın gönüllü vardır tüm dünyada. Onlardan %90-95 civarında donör bulabiliyoruz. Bunu da bulamazsak ne olur? O zaman da çare tükenmiş değil. Hastalığa göre seçerek haploidentik nakil dediğimiz, yani anne, baba veya kardeş gibi yarı uyumlu olacağı kesin olan kişilerden zorlu ama başarıyla güncel tıbbın da hızla ilerlemesiyle başarıyla yaptığımız, bizlerin de yaptığı nakil türüyle gidebiliyoruz. Dolayısıyla aslında her insan kapıdan girerken mutlaka donörü de vardır diye düşünebiliriz birçok hastalıkta.
Hocam peki kemik iliği ya da kök hücre nakli yaparken donör ve alıcı için öncesinde bir işlem yapıyor muyuz?
Tabii ki donörü az önce de söylediğim gibi eğer kemik iliğinden kaynaklı bir toplama yapacak isek nakilden bir gün önce yatırıp aç bırakıyoruz ki genel anestezi alabilsin diye ve arkasından ameliyathane koşullarında ağrısız, sızısız bir şekilde topluyoruz. Bu toplama işleminden önce de aslında biz hem fizik muayeneyle hem de genel sağlık değerlendirmesiyle, kan, idrar tahlilleriyle sağlıklılık durumunu donörün tespit ediyoruz. Hastada ise hastayı da daha geniş kapsamlı analiz ettikten sonra az önce de belirttiğim kemoterapi veya bunun yanına eklenmiş radyoterapi, immünoterapilerle hazırlıyoruz nakle.
Siz aynı zamanda Yaşa Çocuk Derneği'nin İstanbul temsilcisi, Onur Kurulu üyesisiniz.
Evet.
Dernekte yaşayan çocuklarımıza katkılarınız nelerdir?
Belki bu derneğin kuruluş aşamasından bahsetmek gerekiyor. Ben İzmir'de de çalışmıştım daha önceki dönemde. İzmir'de hayırsever kadınların, tamamıyla kadınların bir araya gelip kurduğu bir dernektir. Daha önceden bireysel çabalarla götürdükleri bir yardım kuruluşu gibiydi. Daha sonra dernekleşme aşamasına geçildi ve gerçekten de çok ciddi emeklerle özellikle kanserli çocukların ailelerine hem lojistik hem maddi hem de iaşe yardımı yapan ve gönülden çalışan bir dernek olarak görevine hala devam etmekteler.
Çok iyi.
Buradan onlara da teşekkür etmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok çok teşekkürler değerli bilgileriniz için hocam.
Çok sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkürler.
8'de Sağlık'ta bugün değerli konuğumuz çocuk hematoloji ve onkoloji uzmanı Profesör Doktor Barış Malbora ile kök hücre ve kemik ile ilgili çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.